Markamın doğuşu benim de kendi ihtiyacımdan aslında yola çıkarak gerçekleşti. Kendi çocuklarım için kullanabileceğim güvenilir ürünler ararken çok da fazla piyasada bu tarz ürünler olmadığını fark ettim. Ve neden ben yapmayayım ki, hem kendi kullanımım için içim rahat etmiş olur hem de bu şekilde içi rahat bitkisel ürünler kullanmak isteyen diğer annelerin de kolayca ulaşabilecekleri bir marka olabileceğini düşündüm. Bir internet sitesi kurmaya karar verdik ve Ideasoft'un hizmetleriyle de hızlı bir büyüme gerçekleştirerek bugünlere geldik. Ideasoft'un altyapıları gerçekten hani siz hiç kullanmasanız dahi 1-2 günlük eğitimlerle uzman bir kullanıcı olabileceğiniz kolaylıkta altyapıları var ve size birçok da olanak sağlıyor. Yani hem internet sitesi olarak biz kullanıyoruz şu an Yeşilanne.com'u ama bunun dışında promosyon altyapımız, modülümüz, muhasebe, fatura kesme modülümüz burada. Kargoya girişlerimizin entegrasyonları yine ideasoft altyapısı üzerinden. Stok takibimizi yine bunun üstünden yapıyoruz. Müşterilerimizin iletişimleri, bilgileri, hani CRM tarafı da bunun üzerinden, mailingler bunun üzerinden. Gelecekle ilgili hedeflerimiz daha çok kişiye ulaşıp bitkisel ürünlerin, organik ürünlerin neden kullanılması gerektiğiyle ilgili bilinci arttırmak ve ürün çeşitliliğimizi de fazlalaştırmak olacak. Ve burada ideasoft da bizim en büyük destekçimiz.